Evet arkadaşlar, limitin üçüncü testiyle devam ediyoruz. Bu testimiz parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonlarla ilgili bir test. Hemen ilk sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Kritik noktamız iki arkadaşlar. Ve demiş ki eksi bire giderken fonksiyonun limiti nedir? Şimdi burada yazan nokta kritik nokta mı? Değil. Eğer kritik nokta olsaydı fonksiyona ikiye sağdan ve soldan yaklaşarak limitine bakacaktım. Fakat burada kritik nokta olmadığı için bulunduğu aralığa bakacağım. Eksi bir bu aralıktadır ve fonksiyonumuz budur. X kare eksi üç x diyeceğiz ve x yerine eksi bir yazacağız. Eksi birin karesi eksi üç çarpı eksi birden bir artı üç, cevabımız dörttür. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre ifadesinin değeri nedir? Arkadaşlar fx parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Kritik noktamız da iki. Şimdi bize eksi ikiye giderken f üç eksi x fonksiyonun limitini sormuş. Sağ limit ve sol limitine bakacağız. Yazalım. Eksi ikiye soldan yaklaştığımızda f üç eksi x'in limiti neymiş? Arkadaşlar eksi ikiden bir tık küçük düşüneceğiz. Eksi iki virgül bir diyelim. X yerine bunu yazacağız. üç eksi eksi iki virgül birden ne geldi? beş virgül bir. beşten bir tık büyük olarak düşüneceğiz. Dolayısıyla beşe sağdan yaklaşacağız. Buradaki beş noktası kritik nokta değildir. Bulunduğu aralık buradadır. Fonksiyonumuz da iki üzeri x artı üçtür. Burada iki üzeri beş artı üç dediğimizde cevap otuz beş gelir. Şimdi soldan yaklaşmıştık. Sağdan yaklaşalım. Bu kez x ifadesi eksi ikiden bir tık büyük. O zaman biz buna eksi bir virgül doksan dokuz diyebiliriz arkadaşlar. Fonksiyonda yerine yazalım. Ne geldi? dört virgül doksan dokuz. beşten bir tık küçük. Dolayısıyla beşe soldan yaklaşacağız. beş noktası kritik nokta değildir. Bulunduğu aralık budur. Ve iki üzeri x artı üç olarak fonksiyonumuzda yerine yazdığımızda beşi aynı cevabı buluruz. Sol limit sağ limitine eşit olduğu için bu fonksiyonun eksi ikiye giderkenki limiti otuz beşe eşittir. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Eksi ikiye giderken fx bölü iki nedir demiş. Arkadaşlar bakın fonksiyonun içi x değil. X bölü iki. O yüzden sağdan ve soldan limitine bakacağım. Şimdi bakın. Önce sağdan limitini kontrol edelim. X ikiden bir tık büyük arkadaşlar. Yani bunu iki virgül bir gibi düşünelim ve yerine yazalım.
Ne oldu? Burada arkadaşlar bir virgül küsür geldi. Birden bir tık büyük. Dolayısıyla bire sağdan yaklaşacağız. Bir kritik nokta olmadığı için bulunduğu aralığa bakıyorum. bir burada. Fonksiyonumuz budur. X kare eksi üç x ve x yerine bir yazıyorum. Cevabımız eksi ikidir. Sağdan yaklaştığımızda eksi iki geldi. Şimdi bir de soldan yaklaşalım arkadaşlar. Ne olacak? ikiye soldan yaklaştığım için x değeri ikiden bir tık küçük olacak ve ben buna bir nokta doksan dokuz diyorum. Arkadaşlar yazalım. Buradaki ifade sıfır virgül, e bakın bir virgül doksan dokuz ikiye bölüyorum. iki olsaydı iki bölü ikiden bir olacaktı. birden bir tık küçük bir değer geliyor. O yüzden bire soldan yaklaşacağız. E bire soldan yaklaştığımız aralık neresidir? Burasıdır. Yani bir bu aralıktadır arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonu alıyorum. X kare eksi üç x, x yerine bir yazdığımda aynı sonucu buluyorum. Sağ limit sol limite eşit olduğu için limiti vardır ve değeri eksi ikidir. otuz beş bulmuştuk. Diğeri de eksi iki. Cevabımız otuz üçtür. A bir pozitif reel sayı olmak üzere fonksiyon parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Fonksiyonun x eşittir üç noktasında limit olduğuna göre a değeri nedir? üç noktasının kritik nokta olduğunu görüyoruz. O zaman sağ limitin sol limite eşit olması lazım. Sağ limit için burayı inceleyeceğiz arkadaşlar ve x yerine üç yazacağız. iki çarpı üç artı a kare eksi birdir. Sol limitte bu fonksiyona bakacağız ve x yerine üç yazacağız. altı çarpı üç artı üç. Buradan altı eksi birden beş. Burada da on sekiz artı birden yirmi bir. A kare on altı gelir. Karekökünü aldığımızda dört ve eksi dört gelir. Bize a'ya pozitif demiş. O zaman a'mız dörttür. X beşe giderken ifadenin limiti nedir demiş. Arkadaşlar mutlak ifadesine bakın lütfen. X yerine beş yazdığımda mutlağın içi sıfır oluyor. Yani sıfır olduğundan beş noktası kritik noktadır. Kritik noktada sağ limit ve sol limite bakmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. beşe sağdan yaklaştığımda arkadaşlar x beşten bir tık büyük olur. beşi buraya alalım. X eksi beş sıfırdan büyük olur. Mutlağın içi pozitif olduğu için aynı şekilde dışarı çıkacak. Ve buradan bir artı üç x gelecek. Ve x yerine beş yazacağız. bir artı on beşten cevap on altıdır. Sağ limiti on altı eşit. Şimdi sol limite bakalım.
beşe soldan yaklaşıyorum. X burada beşten bir tık küçüktür. beşi buraya alalım arkadaşlar. X eksi beş negatif geldi. Bu sefer mutlağın içi eksi geldi. Dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkacak arkadaşlar. Ve şöyle yazacağız. Eksi x eksi beş bölü x eksi beş artı üç x. Bunlar sadeleşti. Eksi bir artı üç x oldu. Ve x yerine beş yazdığımızda eksi bir artı on beş eşittir on dört. Arkadaşlar bakın, sağ limit sol limite eşit değil. O zaman beş noktasında limiti yoktur diyeceğiz. beşe bakalım. Arkadaşlar fonksiyon eksi ikiden farklıyken buna eşitmiş. Eksi ikiye eşitken de beşe eşitmiş. Şimdi sorumuza bakalım. Buradaki ifadenin değeri nedir diyor. Eksi ikiye soldan yaklaşacağım. O zaman arkadaşlar eksi ikiden farklı diyor ya, fonksiyonumuz bu olacaktır. Eksi ikiye soldan yaklaştığım için eksi ikiden bir tık küçük düşüneceğim. Eksi ikiyi buraya alalım. X artı iki sıfırdan küçük olur. O zaman arkadaşlar mutlağın içi negatif gelir ve mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Bölü x artı ikiden cevabımız eksi bir gelir. Burası eksi birmiş arkadaşlar. Şimdi eksi ikiye sağdan yaklaşacağım. O zaman yine bu aralıkta olmalı. Fonksiyonumuz budur. Eksi ikiye sağdan yaklaştığım için eksi ikiden bir tık büyük olacak. Bu eksi ikiyi buraya alırsam x artı iki sıfırdan büyük geldi. Bu sefer mutlağın içi artı oldu arkadaşlarım. Artı olduğundan aynı şekilde dışarı çıkacak. Böyle x artı ikiden ifadenin değeri bir oldu. Eksi bir dedik. Eksi birden cevabımız eksi ikidir. X p'ye sağdan yaklaşırken limitinin değeri nedir demiş. Öncelikle ifadeyi bir düzenleyelim arkadaşlar. Neyi biliyoruz? Sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu. O zaman sin kare x bir eksi cos kare x'e eşittir. Yerine yazalım arkadaşlar. Sin kare x bölü tanjant x. Şimdi arkadaşlar çift dereceli kök olduğu için ikiler birbirini götürür. İçerideki ifade mutlak alarak dışarı çıkar. Şimdi pi'ye sağdan yaklaşıyorum. Yani pi'den bir tık büyük. Birim çemberi düşünün arkadaşlar. Sinüs ekseni bu eksen. Pi'den bir tık büyük olduğu için üçüncü bölgeye gelir. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Yani bunun eksi olduğunu biliyoruz. Mutlağın içi eksi ise dışarı çıkarken önüne eksi alarak dışarı çıkar. Ve altta da ne var? Tanjant x. İfadeyi biraz daha düzenleyelim. Sinüs x bölü tanjantımız da sinüs x bölü kosinüs x'tir. Burada sinüs x'ler sadeleşir. Eksi kosinüs x olur. Şimdi x yerine pi yazabiliriz.
Kosinüs pi'miz eksi birdir. Eksi eksi bir ile çarpıldığında bir verir. X üçe giderken limitinin değeri nedir diyor. Şimdi şunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. X yerine üç yazdığında mutlağın içi negatif mi oluyor, sıfır mı oluyor, pozitif mi oluyor? Buna bakacağız. X yerine üç yazdım, dört oldu yani pozitif. X yerine üç yazdım, üç artı ikiden beş oldu yani pozitif. O zaman fonksiyonu şöyle düşünebiliriz. X kare eksi dokuz bölü pozitif olduğundan aynı şekilde dışarı çıkacak. Eksi x artı iki. Biraz daha düzenliyorum. Bunlar gitti. bir eksi ikiden eksi bir oldu. Şimdi x yerine üç yazabilirim. üçün karesi eksi dokuz bölü eksi birden cevap sıfırdır. Fx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş ve kritik noktamız A arkadaşlar. İfadenin toplamı otuz ikiymiş. altıya giderken fx'in limiti nedir? Şimdi arkadaşlar A artı bir noktasına bakıyorum. Burada x yerine A artı bir yazarız. Şimdi A artı bir kritik nokta mı? Değil. O yüzden A artı birin bulunduğu aralığa bakacağım. O da bu aralıktır. Fonksiyonumuz budur. iki x eksi beş ve x yerine A artı bir yazacağım. Artı. Şimdi geldik buraya. Fx olarak verilmiş. O zaman a eksi iki noktasını kontrol edelim. A eksi iki kritik nokta değildir. Bulunduğu aralığa bakıyorum. Fonksiyonumuz üç x artı birdir ve x yerine a eksi iki yazacağız. Bunun sonucu otuz ikiymiş. iki a, üç a daha beş a gelir. Buradan iki eksi beşten eksi üç, eksi altı daha eksi dokuz, artı bir daha eksi sekiz olur. beş a'mız kırk, a'yı sekiz buluruz arkadaşlar. A'mız sekizmiş, yazalım. altıya giderken fonksiyon limiti nedir demiş. altı kritik nokta değil, kritik noktamız sekizdi. O zaman bulunduğu aralığa bakacağız. Bu aralıktır. Fonksiyonumuz üç x artı birdir. Ve x yerine altı yazacağız. on sekiz artı birden cevabımız on dokuzdur. ikiye sağdan giderken limitin değeri nedir demiş. Arkadaşlar burada x'i ikiden bir tık büyük düşüneceğiz. Eğer x iki olsaydı sekiz eksi sekizden sıfır olacaktı. Ama x ikiden bir tık büyük olduğu için x küp de sekizden bir tık büyük gelecek. sekiz eksi sekizden bir tık büyük bir ifadeyi çıkardığımızda mutlağın içi eksi gelecek. Ve dışarıya çıkarken önüne eksi alarak çıkacak arkadaşlar. Aşağıda da x kare eksi dört var. Şimdi bu eksiyi dağıtalım.
X küp eksi sekiz bölü x kare eksi dört çarpanlarını ayıralım. Çünkü x yerine iki yazınca sıfır bölü sıfır gelecek. Çarpanlarını ayırıp belirsizliği yok etmem lazım. X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört bölü aşağıda x eksi iki x artı iki geliyor. Bunlar sadeleşti. Şimdi x yerine iki yazabilirim. ikinin karesi artı iki çarpı iki artı dört. iki artı iki. Buradan on iki gelir. on iki bölü dörtten cevabımız üçtür. Şimdi çok güzel bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Pi bölü ikiye sağdan yaklaştığımızda ifadesinin değeri nedir demiş. Şimdi birim çemberimizi çizelim. Burası sinüs ekseni, burası kosinüs eksenidir arkadaşlar. Ve x eşittir bir doğrusu da tanjant eksenidir. Şimdi arkadaşlarım bana pi bölü ikiye sağdan yaklaşacağız diyor. Yani pi bölü ikiden bir tık büyük düşüneceğiz. Şu anda burayı yapmaya çalışıyorum. Pi bölü ikiden bir tık büyük düşündüğümüzde şöyle gelecektir arkadaşlar. Bakın böyle geldi. Ben bunu uzatıyorum, uzatıyorum, uzatıyorum. Tanjant eksenini eksi tarafta kesti. Yani bu açıda pi bölü ikiden bir tık büyükken tanjantın değeri eksi geldi. Mutlağın içi eksi oluyor. O zaman dışarı çıkarken önüne eksi alması lazım. Eksi tanjant x bölü tanjant x oldu. Şimdi sinüs x'e bakalım. Açımız bu şekilde pi bölü ikiden bir tık büyük dedik. Sinüse iz düşürdüğümde sinüsün işaretinin artı olduğunu görüyorum. E, mutlağın içi artı geldi. O zaman aynı şekilde dışarı çıkacak arkadaşlar. Kosinüse bakalım. Pi bölü ikiden bir tık büyük düşünüyoruz dedik. Kosinüs eksenimiz buydu ve bunu kosinüs ekseni iz düşürdüğümde eksi geldiğini görüyorum. O zaman kosinüsün işareti eksidir. Dışarıya çıkarken önüne eksi alması gerekir. Ve şöyle yazalım arkadaşlar. Kosinüs x bölü kosinüs x. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. Artık burayı silebilirim. Artı diyelim. Buradan eksi bir. Buradan artı bir. Buradan da artı bir geldi. Cevabımız birdir. Reel sayılarda tanımlı F G H fonksiyonlarından hangilerinin x eşittir bir noktasında limiti vardır? Şimdi fx'e bakalım arkadaşlar. bire giderken fonksiyonumuz x küp eksi bir bölü x eksi birdir. X yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. Belirsizlikten kurtulmak için çarpanlarını ayırırız. X eksi bir, x kare artı x artı bir bölü x eksi bir. Bunlar gider ve x yerine bir yazarız.
Cevabımız üçtür. Limitinin var olduğunu ve üç olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi G'ye bakalım. Bir noktası gördüğünüz üzere mutlağın içini sıfır yapan noktadır. Yani kritik noktadır. Böyle olunca sağ ve sol limitine bakmamız gerekiyor demiştik. Şimdi bakın bire sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar. Gx fonksiyonu için eğer x birden bir tık büyük olacaksa x eksi bir sıfırdan büyük olur. Yani mutlağın içi artı olur. Aynı şekilde dışarı çıkması gerekir arkadaşlar. X eksi bir bölü buradaki parantezini aldığımda cevabımız bir bölü iki olur. Şimdi sol limitine bakalım. Bu kez de x birden bir tık küçük olacak arkadaşlar. biri sol tarafa attığımda mutlağın içi negatif gelecek. Mutlağın içi negatifse dışarı çıktığında arkadaşlarım şöyle yazalım. Mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkması gerekir. İki parantezini alalım ve buradan eksi bir bölü iki gelir. Bakın sağ limit sol limite eşit olmadı. Dolayısıyla gx'in limiti yoktur. F'nin var dedik. Geldik hx'e. Arkadaşlar x yerine bir yazacağız. Fonksiyon bu şekilde. bir yazdığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bu belirsizlikten kurtulmak için çarpanlarını ayıracağız. Bölü x eksi bir çarpı x eksi bir oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar gitti ve x yerine bir yazdığımda iki bölü sıfırdan tanımsız geldi arkadaşlar. Tanımsız geldi. Demek ki limiti yokmuş. Cevabımız yalnız F olmalı. on ikiye bakın. Fx fonksiyonu verilmiş, toplamı nedir diyor. Eksi bire soldan yaklaşacağız arkadaşlar. Soldan yaklaştığımız için aralık budur ve limitin değeri üçtür. ikiye soldan yaklaşacağız. Bakın ikiye soldan yaklaşıyorum. Yani ikiden küçük bir değerden yaklaşıyorum. İnceleyeceğim aralık budur. Fonksiyonumuz x kare eksi birdir ve x yerine iki yazdığımızda dört eksi birden üç gelir. X üçe giderken fx'in limitini soruyor. üç hangi aralıktadır? Bu aralıktadır arkadaşlar. O zaman x yerine üç yazacağız. üç kere üç dokuz, beş daha on dörttür. on dört artı altıdan cevabımız yirmidir. on üçte fx parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Pi'ye eşitken bu fonksiyona bakacağız. Pi'den farklıyken yani pi'den büyük ve pi'den küçük değerlerde buraya bakacağız. X pi'ye giderken fx'in limiti nedir diyor. Yani arkadaşlar pi'ye sağdan yaklaşacağız, soldan yaklaşacağız. Kısacası buraya geliyor. Sağdan yaklaştığımızda iki bin yirmi üç eşit, soldan yaklaştığımızda iki bin yirmi üç eşit. Sağ limit sol limit eşit olduğundan x pi'ye giderken fx'in limiti iki bin yirmi üç olur.
Son soruya bakalım. Fonksiyonun x sıfır noktasında limit olduğuna göre n değeri nedir? Madem limiti var, sol limiti sıfıra soldan yaklaştığımızdaki limiti ile sağdan yaklaştığımızdaki limit değerlerinin eşit olması lazım. Yani benim buralara bakmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sağdan yaklaştığımda bu fonksiyonu kullanacağız. X yerine sıfır yazarsam bir artı kosinüs sıfır olur. Eşittir. Soldan limit için buraya bakıyorum. X yerine sıfır yazdığımda direkt n'ye eşit olur. Kosinüs sıfır birdir. N'miz ikidir arkadaşlar. Bize de onu soruyordu. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki testlerde görüşürüz arkadaşlar.